Kızım, bir şey mi oldu?
Ben yanlış bir şey yaptım. Eylül'ün telefonunu karıştırdım. Siz haklı olabilirsiniz. Şüphenizde yani. Dün gece Eylül'ün telefonu çalmıştı. Aramada Rasim yazıyordu. Ama telefonu bir kadın ismi söyleyerek açtı. O ismi de hemen sonrasında yanlış hatırladı üstelik. Hem söyledikleriniz hem gece yaşanan o olay. Tutamadım kendimi. Asla yapmayacağım bir şey yaptım. Telefonunu karıştırdım.
Sen yapılması gereken neyse onu yapmışsın. Kötü hissetmeni gerektirecek bir durum yok. Burada bebeğinle senin sağlığın söz konusu. Peki telefonda bir şey bulabildin mi?
Mesajlarda bir şey bulamadım. Ama Eylül'ün ağzından mesaj yazdım adama. Aralarında bir pazarlık olmuş sanırım. Adam alacağı para tamamsa her şeyin konuştukları gibi olacağını söyledi.
Tam da ne olup bittiğini bilmiyoruz ama değil mi?
Maalesef. Daha fazlasını öğrenemedim. Bir delil bulmamız lazım.
Sanırım ben bir çözüm buldum. Bir dedektif tuttum.
Dedektif mi?
Ama delil bulması zaman alacak. Bu mevzunun hiçbir kuşkuya mahal bırakmayacak incelikle araştırılması lazım. Seni ve bebeğini tehlikeye atmadan çözmemiz lazım.
Nasıl?
Eğer sen de itiraz etmezsen aklımda bir şey var aslında.
Buyurun, bir şey mi istemiştiniz?
Evet, çiftlik evini hazırlatıyorum. Sen de benimle geleceksin.
Çiftlik evi mi?
Evet, bir süre orada kalıp dinlenmek istiyorum. Sen de bana yardımcı olursun.
Nasıl isterseniz.
Yavaştan hazırlanmaya başla. Çiftlik evi hazır olunca geçeceğiz.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Ne güzel oldu bak. Sen de bol bol temiz hava alırsın.
Öyle yaparım. Evet. Gidemem. Hayır. Gidersem Hira'nın bebeğinden kurtulamam. Orhun'u etkilemek için fırsatım da olmaz. Ne olursa olsun burada kalmam lazım.
Tamam dedim ama çok huzursuzum. Şimdi siz kalacaksınız onunla yalnız. Çiftlik evinde. Orhun'la mı konuşsaydık önce?
Delili bulduktan sonra Orhun'a her şeyi anlatırız. O da gerekeni yapacaktır. Ama şimdi o kızı senden uzaklaştırmamız gerekiyor. En doğrusu bu. Öğleden sonra kontrol için hastaneye gideceğim. Senin de haberin olsun. Ondan sonra çiftlik evinin hazırlanması için bir iki işim var. Acil bir durum olursa telefonlaşırız.
Şaşırtıyorsun beni. Daha yeni konuşmadık mı biz?
Rahatsız ettim seni. Sonra konuşalım istersen.
Dur bakalım. Öyle hemen kapatmak yok. Bir kere duydum artık sesini.
Neredesin?
Bekleme salonundayım. Birazdan uçağa geçeriz herhalde.
Sana iyi yolculuklar dilemek istedim.
Sesindeki bu mahzunluk peki? Beni çok özlediğin içindir diye umuyorum.
Seninle kavuşmamıza 26 saat kaldı.
Ayrılalı da 1 saat 20 dakika oldu. Ama gel dersen yine söylüyorum. Sen bile şaşırırsın yanına varmazıma.
Zahra sana bir sürpriz hazırlıyor.
Neymiş bakalım o sürpriz?
Bizim hikayemizi çizecekmiş. Resimli masal kitabı gibi bir şey yapmak istiyor galiba.
Kızımı benim için çok öp. Sürprizini de çok merak ettiğimi ilet. Bu arada uçağa alışlar başladı. Kapatmak zorundayım.
İyi yolculuklar.
Abla, hayırdır?
Sen gizli gizli o kadınla görüşüyormuşsun.
Ne diyorsun abla, ne kadın?
Söyletme şimdi Aziz. Behiye ile görüşüyormuş. Bir de yetmemiş üstüne kadının bilekliğini almış.
Haberim var görüştüğünden.
Sen nasıl? Aferin Aziz. Aferin sana. Böyle böyle kalpten götür beni. Aferin sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.